Arkadaşlar, Burak Blockworld'un ilk bölümüne hoş geldiniz. Yani Burak Sarı. Şimdi Burak oyunlarıyla karıştırmayın. Ee, başlıyoruz Blockworld'a. Evet. New World. Click the Creator. Adı ne olsun? Bir dakika, adı ne olacak? Ee, Burak ya Butak oldu ya. Butak ne ya? Burak Sari. Sarı. Kanalın adı da Saş. Tuşlara basamıyormuşum. Back. Ha, free mode falan diyor. Kilitli diyor. Bunları alabiliyoruz mu? Geç. Shop tutorial neymiş lan? Ha, neyse geç, ne oldu? Şimdi ondan sonra yükleniyor. Değişik bir yerde doğduk. Değişik. Şimdi uçalım şöyle bir. Düzlük bir alan. Oo, burada bir delik var. Uh. Minecraft'tan da oyunun pek farkı yok aslında. Aslında var lan. Harbi var ha. Bokunu yiyeyim var. Ne farkı var? Şimdi ben burada uçuyor. Minecraft'ta var aslında. Annenin çocuğu niye ilerlemiyorsun? Sana sıçtım. Böyle ara sıra kalıyoruz böyle. Kötü Sonic bir şey. Ya orada kutuplar falan var. Geç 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 kaç kaç kaç. Donacak adam. Şimdi buradan böyle u envanter açtım. Ha, envanter öyle açılır. Düzlük bir alan yok. Neyse, ev, ev bulmamız lazım. Ev ev yapılacak bir yer. Şurası ağacı, ağacın ağzını kır, ağaç, ağacı yok edeceğiz. Ağaç, ağaç, ağaç gel buraya ağaç. Şu şuradan hemen ee, balta alalım baltamızı. Ok. Şuraya oka bastım, boka bastım. Hey dostum, oka bastım, boka bastım. Başka bir meşalemizi alalım. Bunlar bize lazım. Bunlar bize lazım. Evet, şimdi şöyle şuraya koyalım. Ee, odunu hangi odundan yapacağız evi? Ha, bir sürü şey var ha. Ha. Şunu yapalım ha. Evi bundan yapacağım. Başka ne lazım olabilir? Bunlar kilitli. Bunları açacağız işte. Birkaç tane açmış olmam lazım. Hiçbirini açmamış. Ha, bu tek var. Açmamış. Yok. Onlar yeni falan diyor. Şu eski mi? Bir dakika. Bu eski mi bu? Bu böyle yapıyor. Tıklayınca. Ha, ben bunlar gerçek para mı ya? Verdik lan bir kere gerçek para. Ne? Hmm. Cam, cam, camsız. Camsız olmaz. Camsız olmaz. Şimdi şu ağacı yok edelim. Kaç? yedi, altı. Ağacın kökünü kurutmaya gerek yok. Oradan çıkarsa çıkar. Şöyle şunları hemen dümdüzledik. Dümdüzleyeyim. Mutluluk.
Heh. Şimdi ay şuraya bir evi kurmaya başlayalım. Şöyle. Şey uçmayı da kapatalım. Yalnız bu çok küçük gibi oldu ya. Sil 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 sil. Daha güzeli yok mu? Yok mu lan? Şu nasılmış? Bundan yaptık. Şu. Tabii ki tahta taştan mı? Taştan yapınca çok sığınak gibi oluyor lan. Bundan yapalım mı? Yapalım. Şundan yapalım arkadaşlar yani. Şunu yapalım. Bir. Başla. Bu da şekil bir şey oldu. Ne kadar koyarsan o kadar yap yap. Oyunda da yükleniyor yani oyunda. Bu da Minecraft bir nokta yedi nokta iki nokta beş nokta sekiz nokta yedi değil yani. Götünden bir serverda uydurdum yani. <clears throat> Evimde şekil yapacağım. İzlerseniz böyle. İkinci bölümde, üçüncü bölümde bu evler güzelleşecek tabii. Çok saçma bir şey yaptım ya. <clears throat> Ev delirdi. Ben delirdim. Tokuştu şunda. Şuradan şu şekil bir şey de yaptım. Şimdi şöyle akşam oluyor, biz daha evi yapacağız inşallah. Amin. Şöyle yüklenecek bir saat küfür edeceğim ha. Annemin babasının adını falan yaparız belki. Falan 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 dedi ya. Anan. Anan yani. Şimdi şuraya da güzel bir şöyle. Şöyle götür Sonic. Al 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 ok al al. Hadi götür Sonic nereye kadar gidiyor? Çin balık. Yalnız çok karanlık oldu, bir bok göremiyorum. Heh, şöyle aydınlat. Bir bok göremiyorum ya. Oyunun parlaklığı falan da bilmiyorum ki ne. Götür Sonic. Neyse oyun beleş. beş lira verdik, oyunu indirdik. beş lirayı kendi cebimden verdim. Ben kendi telefonda onu yaptım. Yani onda hiç düşünen yok. Yalnız bu evde ben zıplayamam ki. Hatta zıplıyorum da kafam... Şimdi ben bunu hiç şey yapamam. Onun için direkt hiç yap böyle. Bir tane daha eve, eve çıkacağım zaten. Bu da şöyle bir kulübe. Bir gece hiç geçirmemiz için. Sadece ne ya. Al at al al. Uh şeyde deldim.
Dur öyle yapma. Şimdi ikisini de deldim ya. Oo! Çok götüm Sonic. Götüm Sonic, götüm Sonic, götüm, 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 götüm. Nereye düştük lan? Lan burası delikmiş lan. O deliği açarım ben, ellerinden öpeyim. Şuraya bir yere sokalım şunu da. Lan gel. Nasıl düştün? Beşte mi lan, dörtte? Ve e, ve sana kana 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 kana. Bu altları zaten sondan tahtayla döşeyeceğiz artık. Döşeyeceğiz artık. Artık değil, düşeceğiz. Bir de kaç dakika olmuş? yedi dakika olmuş video. yedi dakikalık video yani. Aynen yani. on dakikada bitireceğiz artık. Yani on dakikada olmaz yani. on iki on üç dakika olur. Yani belli olmaz. Çünkü sebebinin sağ solu belli olmuyor. Değişik bir insan o da. Onun da o da değişik değişik. <laughs> Ne yapalım artık? Yapacak bir şey yok yani. Salak salak hareketler yapıyor. Yani. Şu an bana kafa atacak. Bokunu ısırırım diyorum şu an ona. Yavşamam lazım ona. Bir dakika. Şöyle camda döşeyek. Şeyde kafa. Ev çok götüm Sonic oldu ya. Aynen, çok götüm Sonic bir ev. Sonra başka yere taşınacağız artık. Evet, kalsın öyle. Ee, sana kana. O şekil olduk. Neyse arkadaşlar, ilk günkü videomuz böyle. Ee, daha yani bir şeyler yapacağız artık. İlk günkü ilk gün hayatta kaldık. İkinci gün görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler. Abone olun. Bana destek olun.